Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik.
Kıymetli arkadaşlar, İslam kelimesi Arapçada barış kelimesiyle aynı anlama gelmekte. İslam, Allah'ın sonsuz merhamet ve şefkatinin yeryüzünde tecelli ettiği, huzur ve barış dolu bir hayatı insanlara sunmak için indirilmiş bir dindir. Kıymetli arkadaşlar, Allah bütün insanları yeryüzünde merhametin, şefkatin, hoşgörünün ve barışın yaşanabileceği model olarak İslam ahlakına çağırmaktadır. Bakara suresinin iki yüz sekizinci ayetinde şöyle buyurulmaktadır arkadaşlar. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Evet arkadaşlar, ayette görüldüğü gibi Allah insanların güvenliği için ancak İslam'a girilmesi, Kur'an ahlakının yaşanmasıyla sağlanabileceğini bildirmekte bizlere. Allah bozgunculuğu lanetlemiştir arkadaşlar. Allah insanlara kötülük yapmaktan sakınmalarını emretmiş. Küfrü, isyanı, zulmü, zorbalığı, öldürmeyi, kan dökmeyi yasaklamış. Allah'ın bu emrine uymayanlar ayetin ifadesiyle şeytanın adımlarını izleyenler olarak nitelendirilmiş ve açıkça Allah'ın haram kıldığı bir tutum içerisine girmişlerdir arkadaşlar. Kur'an'da bu konudaki birçok ayetten sadece iki tanesi şöyledir. Allah'a verdiği sözü onu kesin olarak onayladıktan sonra bozanlar, Allah'ın ulaştırılmasını emrettiği şeyi kesip koparanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar, işte onlar lanet onlar içindir ve yurdun kötü olanı da onlar içindir. Allah'ın sana verdiğiyle ahiret yurdunu ara, dünyadan da kendi payını, nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de ihsanda bulun ve yeryüzünde bozgunculuk arama. Çünkü Allah bozgunculuk yapanları sevmez. Görüldüğü gibi arkadaşlar, Allah İslam dininde terör, şiddet anlamlarını da kapsayan her türlü bozgunculuk hareketini yasaklamış ve bu tür bir eylem içinde olanları lanetlemiştir. Müslüman dünyayı güzelleştiren, imar eden insandır arkadaşlar. İslam düşünce hürriyetini ve hoşgörüyü savunur. İnsanların fikir, düşünce ve yaşam özgürlüğünü açıkça sağlayan ve güvence altına alan bir din olan İslam, insanlar arasında gerginliği, anlaşmazlığı, birbirlerinin hakkında olumsuz konuşmayı ve hatta olumsuz düşünceyi dahi engelleyen ve yasaklayan emirler getirmiştir. Değil terör ve çeşitli şiddet eylemi, İslam insanların üzerinde fikri olarak bile ufak bir baskı kurulmasını da yasaklamıştır arkadaşlar. Dinde zorlama ve baskı yoktur. Şüphesiz doğruluk sapıklıktan apaçık ayrılmıştır. Onlara zor ve baskı kullanacak değilsin. Evet arkadaşlar, insanların bir dine inanmaya veya o dinin ibadetlerini uygulamaya zorlanması İslam'ın özüne ve ruhuna aykırıdır.
Arkadaşlar, çünkü İslam inanç için özgür iradeyi ve vicdani bir kabulü şart koşar. Elbette Müslümanlar birbirlerini Kur'an'da anlatılan ahlaki vasıfların uygulanması için uyarabilir, teşvik edebilir. Ama arkadaşlar asla bu konuda bir zorlama yapılamaz ya da dünyevi bir imtiyaz tanınarak kişi dini uygulamaya yönlendirilemez. Bunun aksi bir toplum modelini varsayalım arkadaşlar. Örneğin birilerinin insanları ibadet yapmaya zorladıklarını farz edelim. Böyle bir toplum modeli İslam'a tamamen aykırıdır. Çünkü inanç ve ibadet sadece Allah'a yönelik olduğunda bir değer taşır arkadaşlar. Eğer bir sistem insanları inanca ve ibadete zorlayacak olursa bu durumda insanlar o sistemden korktukları için dindar olurlar. Din açısından kabul olan ise vicdanların tamamen serbest bırakıldığı bir ortamda Allah rızası için dinin yaşanmasıdır arkadaşlar. Allah masum insanların öldürülmesini haram kılmıştır. Bir insanı suçsuz yere öldürmek Kur'an'a göre en büyük günahlardan biridir. Kim bir nefsi bir başka nefse ya da yeryüzündeki bir fesata karşılık olmaksızın haksız yere öldürürse sanki bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de onu öldürülmesine engel olarak diriltirse bütün insanları diriltmiş gibi olur. Andolsun elçilerimiz onlara apaçık belgelerle gelmişlerdir. Sonra bunun ardından onlardan birçoğu yeryüzünde ölçüyü taşıranlardır. Ve onlar Allah ile beraber başka bir ilaha tapmazlar. Allah'ın haram kıldığı canı haksız yere öldürmezler ve zina etmezler. Kim bunları yaparsa ağır bir ceza ile karşılaşır. Evet arkadaşlar, bu ayetlerde görüldüğü gibi masum insanları haksız yere öldüren kişiler büyük bir azapla tehdit edilmişler. Kıymetli arkadaşlar, Allah tek bir kişiyi öldürmenin bütün insanları öldürmek kadar ağır bir suç olduğunu bizlere haber vermiş. Allah'ın sınırlarını koruyan bir insanın değil binlerce masum insanı katletmek, tek bir insana bile zarar verme ihtimali yoktur. Dünyada adaletten kaçarak cezadan kurtulacağını sananlar öldükten sonra ahirette Allah'ın huzurunda verecekleri hesaptan asla kaçamayacaklar arkadaşlar. İşte bu nedenle ölümlerinin ardından Allah'a hesap vereceklerini bilen müminler Allah'ın sınırlarını korumakta büyük bir titizlik gösterirler. Allah müminlere şefkatli ve merhametli olmalarını emreder. Bir ayette Müslüman ahlakı şöyle anlatılmaktadır arkadaşlar. Sonra iman edenlerden, sabrı birbirlerine tavsiye edenlerden, merhameti birbirlerine tavsiye edenlerden olmak. İşte bunlar sağ yanın adamlarıdır. Allah'ın ahiret günü kurtuluşa erenlerden olmaları, rahmetine ve cennetine kavuşabilmeleri için kullarına indirdiği ahlakın en önemli özelliklerinden biri ayette görüldüğü gibi merhameti birbirlerine tavsiye edenlerden olmaktır arkadaşlar. Kur'an'da tarif edilen İslam son derece modern, aydınlık, ilerici bir yapıya sahiptir. Gerçek Müslüman her şeyden önce barışçı, hoşgörülü, kültürlü, aydın, dürüst, sanattan ve bilimden anlayan medeni bir kişilik yapısına sahiptir. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an'ın getirdiği güzel ahlakla yetişen bir Müslüman, herkese İslam'ın öngördüğü sevgiyle yaklaşır, her türlü fikre karşı saygılıdır, estetiğe ve sanata değer verir. Olaylar karşısında her zaman uzlaştırıcı, gerilimi azaltan, kucaklayıcı, itidalli davranışlar sergiler. Allah hoşgörü ve affediciliği emretmiştir. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in Araf suresinin yüz doksan dokuzuncu ayeti kerimesinde sen af yolunu benimse sözleriyle ifade edilen affedicilik ve hoşgörü kavramı İslam dininin temel kaidelerinden birini oluşturur. İslam tarihine bakıldığında Müslümanlar ulaştıkları her noktada hatalı uygulamaları ortadan kaldırarak hür ve hoşgörülü bir ortam oluşturmuşlar. Din, dil ve kültür bakımından birbirine taban tabana zıt olan halkların aynı çatı altında barış ve huzur içerisinde yaşamalarını sağlamışlar. Kendisine tabi olanlara da büyük bir ilim, zenginlik ve üstünlük kazandırmışlar arkadaşlar. Büyük bir coğrafyaya yayılmış olan Osmanlı Devleti'nin varlığını yüzyıllarca devam ettirebilmesindeki en önemli nedenlerden biri İslam'ın getirdiği hoşgörü ve anlayış ortamının yaşanması olmuştur. Asırlardır hoşgörülü ve şefkatli yapılarıyla tanınmış olan Müslümanlar her zaman dönemlerinin en merhametli ve en adil kişileri olmuşlardır arkadaşlar. Gerçek anlamda Müslümanlara mahsus olan hoşgörü ancak Kur'an'ın emrettiği doğrultuda uygulandığında tüm dünyaya barış ve esenlik getirir arkadaşlar. Kur'an'da iyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Ayeti kerimesiyle bu özelliğe dikkat çekilmiş arkadaşlar. İslam barış ve esenlik demektir. Müslüman da barış ve esenliğe ermiş, barış ve esenliği hedeflemiş kimse demektir. Allah'ın bir adı da selamdır. Buna göre Allah barış ve esenlik kaynağıdır. Ona teslim olan Müslüman barış ve esenlik kaynağına bağlanmakla önce kendi iç dünyasında huzura kavuşan, sonra da tanıştığı bu huzuru dış dünyasına taşıma sevdasında olan kimse demektir arkadaşlar. Gerçekten de iyi Müslüman en olumsuz şartlarda bile yaşasa her türlü stres, buhran ve iç huzuru zedeleyen duygulardan uzak kalmaya çalışır. Bu sebeple Darüsselam, barış ve esenlik yurdu cennete talip olan Müslüman dünyayı barış yurdu haline getirmekle görevlendirilmiştir. Kıymetli arkadaşlar, bir açıdan bu yüzden de olacak ki ilk insan dünyaya gelmezden önce cennete konmuş. Cennette bir süre yaşayıp cennet kültürüyle donatıldıktan sonra dünyaya gönderilmiştir. Artık dünyaya gönderilen insan kaybettiği cennetin sevdasıyla yanıp tutuşmakta, önce onu dünyada kurmaya çalışmakta ve hiç olmazsa ahirette ona tekrar kavuşmayı düşlemektedir arkadaşlar. Aynı şekilde Müslümanın bir adı da emniyet ve güven sahibi anlamında mümindir. Yüce Allah'ın bir adı da mümindir. Dolayısıyla güven kaynağı Yüce Allah'a inanan, ona bağlanan mümin, kendi iç dünyasında tutarlı, huzurlu olan ve iç dünyasında kurduğu bu güven ortamını dış dünyaya taşıyan kimse demektir. Bu yüzden inanan insanın varlığı herkes için hayırdır. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an İslam toplumundan bahsederken şöyle buyurur. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Kıymetli arkadaşlar, Rabbimizin bir adı da Vedud'dur. Vedud, çokça seven ve sevilen demektir. Allah sevgi kaynağıdır. Sevgiyi O yaratmış ve bizim özümüze de kendi ruhundan üflerken sevgiyi O yerleştirmiştir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Rabbim Rahim'dir, Vedud'dur. Pek merhametlidir, kullarını çok sever. İşte kendisi her bakımdan güzel olan ve güzeli seven Yüce Allah, fıtratlara sevgiyi yerleştirmiş ve onun söz ve davranışlara yansımasını sağlamak için sevgi ve hoşgörü dolu peygamberler göndermiş, sevmeyi ve sevilmeyi sağlayan düsturlar mecmuası kitaplar indirmiş arkadaşlar. Son olarak da Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı göndererek birbirini yemede sırtlanları geçmiş olan insanlardan birbirini seven, başkasını kendisine tercih eden Müslümanlar yetiştirmiş. Bu konudaki pek çok ayetten ikisi şöyledir. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişiler idiniz de O gönüllerinizi birleştirmişti ve onun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında iken oradan da sizi O kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız. Daha önceden Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olan kimseler kendilerine göç edip gelenleri severler ve onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık hissetmezler. Kendileri zaruret içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerdir.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Rabbime emanet olun arkadaşlar.